Dünyanın gelmiş geçmiş en geniş topraklara sahip 25 İmparatorluğu. 25. Maurya İmparatorluğu, 5 milyon kilometre kare. 24. Osmanlı İmparatorluğu, 5.2 milyon. 23. Makedonya İmparatorluğu, 5.2 milyon. 22. Afşar Hanedanı, 5.3 milyon. 21. Tang Hanedanı, 5.5 milyon. 20. Altın Orda Devleti, 6 milyon. 19. Göktürk Devleti, 6 milyon. 18. Han Hanedanlığı, 6.5 milyon. 17. Ming Hanedanlığı, 6.5 milyon. 16. Sasani İmparatorluğu, 6.6 milyon. 15. Japon İmparatorluğu, 7.4 milyon. 14. 1. Fransız Sömürge İmparatorluğu, 8.1 milyon. 13. Brezilya İmparatorluğu, 8.5 milyon. 12. Hilafet Devleti, 4 Halife Dönemi, 8.5 milyon. 11. Ahameniş İmparatorluğu, 8.5 milyon. 10. Portekiz İmparatorluğu, 10.4 milyon. 9. Abbasiler, 11.1 milyon. 8. 2. Fransız Sömürge İmparatorluğu, 13 milyon. 7. Kubilay Hanlığı, 14 milyon. 6. Ming Hanedanı, 14.7 milyon. 5. Emeviler, 15 milyon. 4. İspanyol İmparatorluğu, 19.4 milyon. 3. Rusya İmparatorluğu, 22.8 milyon. 2. Moğol İmparatorluğu, 33 milyon. 1. Britanya İmparatorluğu, 33.7 milyon.